Merhaba sevgili arkadaşlar. Hikayelerimize devam ediyoruz. Bugünkü hikayemizin adı Maymun ile Kaplumbağa. Hükümdar Depşel'in bilgin Beydaba'ya anlattıklarından dolayı teşekkür ettikten sonra bir iş peşinden koşup elde ettikten sonra kaybedenlerle ilgili bir şeyler anlatmanı istiyorum dedi. Bunun üzerine Beydaba, Efendimiz, çok önemli bir konuya değindiniz. Bir makamı iyi bir şekilde elde etmek zor olabilir ama o makamı ve işi elde tutmak daha da zordur. İşte önemli olan bu zoru başarmaktır. Elde ettiği makamı koruyamayan kişi kaplumbağanın içine düştüğü duruma düşer dedi. Padişah, ben kaplumbağanın nasıl bir duruma düştüğünü bilmiyorum. Sen anlatır mısın? Beydaba anlatmaya başladı. Eski zamanların birinde bir maymun tüm maymunların padişahı imiş. Bu maymun yıllar sonra yaşlanmış. Bu maymunun yaşlanmasıyla genç bir maymun onu padişahlık tahtından indirip onun yerine kendisi geçmiş. Tahttan indirilen yaşlı maymun ölüm korkusuyla kaçarak deniz kenarında yaşamaya başlamış. Sahilde gözüne ilişen bir incir ağacına yuva yapmış. Ağacın incirlerini yiyerek karnını doyuruyormuş. İncir yediği bir esnada incirlerden birisi suya düşmüş. Suya düşen incirin çıkardığı ses maymunun çok hoşuna gitmiş. Maymun hoşuna giden bu sesi yeniden duymak için incir yedikçe birer tane de suya atıyormuş. Suda bulunan kaplumbağa da maymunun attığı incirleri yermiş. Kaplumbağa incirleri maymunun kendisini beslemek için attığını düşünmüş. Bundan dolayı da onunla dost olmaya karar vermiş. Böylece maymunla kaplumbağa dost olmuşlar. Kaplumbağa sık sık sudan çıkıp maymunun yanına gidermiş. Baş başa verip saatlerce dertleşirlermiş. Bir defasında kaplumbağa çok gecikmiş. Kaplumbağayı merak eden karısı onu komşularına sormuş. Yakın komşularından birisi, "Kaplumbağa kocan sahilde bir maymunla arkadaş oldu. Bu nedenle artık senin yanında fazla kalmak istemiyor.
Her fırsatta onun yanına gidiyor. Sen bu maymunu ortadan kaldırmazsan kocan elden gidecek demiş. Kaplumbağanın karısı, sen bir dost olarak benim ne yapmamı tavsiye edersin demiş. Komşusu, bu işin çok kolayı var. Kocan eve geldiği zaman hasta numarası yap. Kocan hastalığını sorduğu zaman da doktorlar benim hastalığımı söylüyorlar. Ayrıca çarenin bir maymunun etinden yemek olduğunu da söylüyorlar dersin diye tembihte bulunmuş. Uzunca bir süre geçtikten sonra erkek kaplumbağa evine dönmüş. Yataklara düşen karısını görünce sormuş. Karıcığım, neyin var? Kaplumbağanın karısından önce komşusu cevap vermiş. Karın çok hasta. Artık hiçbir şey yiyemiyor. Doktorlar bu işin tek çaresinin maymun yüreği yemek olduğunu söylüyorlar demiş. Erkek kaplumbağa üzüntü içinde, bu dermansız bir hastalık. Bu hastalığın ilacına ulaşmak da daha zor. Benim tanıdığım bir maymun var ama. Karısı, iyileşmem için o maymunun yüreğini bana getiremez misin? Erkek maymun, ama o benim dostum. Yine de elde etmeye çalışacağım demiş. Kaplumbağa evinden ayrılıp yaşlı maymunun yanına gitmiş. Maymun kaplumbağa dostunu karşısında görünce sormuş. Niçin geciktin? Kaplumbağa, sen benimle dost oldun. Bana da çok yardımın oldu. Ben bunların karşılığında senin için bir şey yapamamaktan dolayı üzülüyorum. Ama istersen seni evime götürebilirim. Orada çok çeşit meyveler var. Sen o meyvelerden istediğin kadarını yiyebilirsin demiş. Kaplumbağanın asıl niyeti maymunu kandırıp evine götürmek ve orada öldürmekmiş. Kaplumbağanın bu teklifi yaşlı maymunun çok hoşuna gitmiş. Birlikte kaplumbağanın evine gitmeye karar vermişler, yola koyulmuşlar. Yolda giderken kaplumbağa maymun için hazırladığı tuzağı düşünerek utanıp başını önüne eğmiş. Kaplumbağanın başını önüne eğmesi maymunun dikkatini çekmiş. Maymun kaplumbağaya dönerek, "Söyle bakalım niçin üzülüyorsun?" Kaplumbağa, "Ben karımın hastalığı yüzünden çok üzüntülüyüm. Bu nedenle de seni istediğim gibi misafir edemeyeceğimden korkuyorum" demiş. Maymun, Biz arkadaşız. Ben zaten senin beni çok rahat ettirmek istediğini biliyorum. Ama sen benim yüzümden kendini sıkıntıya sokma. Ben yabancı değilim. Kaplumbağa da olur, teşekkür ederim demiş. İki arkadaş yollarına devam etmişler. Bir süre sonra kaplumbağa yeniden durgunlaşarak sıkıntılı bir hal almaya başlamış. Kaplumbağanın bu durumu maymunun dikkatini çekmiş. Kendi kendine düşünmeye başlamış. Kaplumbağanın sık sık bu şekilde neşesiz bir hal alması ve benimle konuşmaması beni iyiden iyiye şüphelendiriyor. Yoksa bu kaplumbağa yüzüme dost görünerek bana bir kötülük mü yapmak istiyor? Bu nedenle son derece dikkatli davranmalıyım diye düşünmüş. Maymun bunları düşünürken de bir taraftan da kaplumbağaya yeniden sormuş. Niçin durgunsun? Biz dostuz. Tüm sıkıntılarını bana anlatabilirsin. Belki de sana bir yardımım olabilir. Kaplumbağa sonunda içini dökmüş. Karım, karımın ilacı çok az bulunan bir hastalığın ilacı. İşte benim bütün üzüntümün sebebi bu. Maymun, ilacı her yerde bulunmayan bir hastalığın adı nedir? İlacı nereden bulunabilir? Kaplumbağa, doktorların yaptığı muayeneye göre karımın iyileşmesi için mutlaka bir maymun yüreği yemesi gerekiyor demiş. Bu sözleri duyan maymunun içini bir korku almış. Tehlikede olduğunu hemen anlamış. Açgözlülüğünden dolayı sıkıntıya ve tehlikeye düştüğünü düşünmeye başlamış. Bütün bunları düşünürken de kaplumbağadan kurtulmanın yollarını arıyormuş. Kurnazca davranarak kaplumbağaya, "Bu durumu neden daha önce bana söylemedin?" Kaplumbağa, "Daha önce söylesem ne yapabilirdin?" Maymun, "Benim yüreğim evimde. Buraya gelmeden önce söylediğin yüreğimi alıp getirirdim" demiş. Kaplumbağa, "O halde şimdi gidip getirebilir misin?" Maymun, "Elbette. Ben yüreğimi meyvelerini yediğim ağacın üstünde bırakmıştım. Birlikte gidip yüreğimi oradan alalım" demiş. Maymun ve kaplumbağa birlikte geri dönmüşler. Ağacın yanına geldikleri zaman maymun hızla ağaca tırmanıp yaprakların arasına gizlenmiş.
Uzunca bir süre maymunun yüreğini alıp getirmesini bekleyen kaplumbağa sabırsızlanmış. Biraz daha bekledikten sonra dayanamayarak maymuna seslenmiş. Maymun kardeş, beni çok bekletme. Yüreğini getir de gidelim demiş. Maymun, ne yüreği? Kaplumbağa, ne yüreği olacak senin yüreğin? Maymun, sen benim yüreğimi daha yıllarca beklersin. Artık oyun bozuldu, anlamadın mı? Kaplumbağa maymunun hilenin farkına vardığını anlamış. Arkadaşı için düşündüğü kötülükten dolayı da çok üzülerek oradan ayrılmış. Beydeba'nın anlattığı hikayeyi zevkle dinleyip kendine göre dersler çıkaran hükümdar Depşelim, Beydeba'ya teşekkür ederek çeşitli hediyeler verdi ve onu ödüllendirdi. Masalımız burada bitti arkadaşlar. Hoşça kalın.